Ve güzel insanlar, kolay gelsin diyeceğim. Gününüz güzel olsun. Yanınızda güzel insanlar olsun. Evet, köyden bir haber adlı videoma hoş geldiniz. Bakalım ne verebilirsek. Çalışması var. Yol çalışması. Çalışma var yani. Dilim sürçtü. Evet. Talasların Hamza. Operatörünün başında. Operatör. Yok. Operatör kendisi. İş makinesinin başında. Bakalım. Evet, yolumuz kara asfalt oluyor. Evet, Cambıl'ın oğlu bu da, Cambıl'ın torunu pardon, oğlu değil. Evet, hakikaten çalışıyor. Dediğim gibi dünkü videomda da söyledim. Bu hakikaten çok zengin olacak. Parayı koyacak, yer bulamayacak. Allah daha çok versin. Çalışana veriyor. Evet hocam, seviliyor. Manzaramız hakikaten güzel. Zaman zaman buradan resim alıyorum. Bunlar da köyümüzün esnaflarından, değerli esnaflarından ayakkabıcı, nalbur, terzi. Evet, burada da istişare var. Yol istişaresi. Enini boyunu ölçüyorlar, biçiyorlar. Aşağıdan geldi abim, bir daha söyle.
Gel de başlayalım. Aşağıdan başlayacağız. Aşağıdan gel.
Ortayı şimdi ortayı.
Düşürebildiğini düşür, boş malzemeyi al.
Aleyküm selam. Bıçakçı dayım. Seviyorum seni. Evet, buradan da BİM ailesine, başta Hüseyin olmak üzere. Evet, adı aklıma gelmedi ya. Evet, Hüseyin'e selam olsun valla. İban'ın oğluna da selam.
Babacım kolay gelsin. Evet, şimdi soracaksınız Canbu'nun oğlu Salif nerede diye. O itfaiyenin başında yolları suluyor. Kaynapınar'a gitmiş kendisi. Evet evet Salif abim. Seviyorum ben kendisini. Evet, başkanlarım burada. Çandır Belediye Başkanı, Çandır MHP İlçe Başkanı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Sağ olun, hoş bulduk.
İstişaremiz var herhalde.
Evet evet.
Çayırlarına yapılan hizmetleri gezmeye geldik.
Yerinde görmek için geldik.
Yerinde görmek için. Allah razı olsun, başkanımız güzel hizmetler yapıyor. Sağ olun.
İşiniz gücünüz rast gelsin. Yakında, çok yakında yanınıza uğrayacağım.
İnşallah.
Zaten sizi biliyorlar. <laughs> Başkanımızı da inşallah tanıtacağız.
Eyvallah. Allah'a
Allah razı olsun. Sağ olun.
Seviliyorsunuz başkanım.
emanet olun.
Hadi Allah.
Herkese selamlar.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ olun. Size de kolay gelsin.
Merhabalar abi.
Merhaba merhaba.
Merhaba.
Başkanım, Çandır Spor'da hayırlı olsun. Birinci amatördeyiz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Güzel şeyler hakikaten olacak.
İnşallah.
İkimiz de aynı yerde mi çarpışacağız?
Sıkıntı yok bizde. Omuz omuza gider geliyordu.
Efendim Volkan.
Abi izliyor vallahi, milli sporumuz her zaman gibi yapılan işleri izliyor.
İyi mi kötü mü?
İyi oluyor canım, kötü olur mu? Yapılan iş kötü olmaz.
Seviliyorum Volkan.
Sağ ol abi, işin rast gelsin.
Kolay gelsin abim. Ali Bey, en iyi yaptığımız şey izlemek.
Evet, milli sporumuz Devrim abi.
Kolay gelsin.
Hayırlı olsun Çayıralan'a.
Tuncay abim kolay gelsin. Hayırlı olsun memlekete. Erfa Çayıralan Esnaf Spor. Muhtarım.
Yusuf babacığım kolay gelsin. Seviliyorsun abim. Seviliyorsun, seviliyorsun. Cambul'un oğlu Salih, Salih. Aa, sabah soruyordunuz burada bak. Ve babacığım.
Fazla da sıkmayayım sizi diyeceğim. Videomuzun sonuna geldik. Umarım seversiniz diyeceğim. Çayıralan'dan bir haber. Bu sırada Mustafa Başkanım geldiyse bile göremedim. Affola. Mustafa Erkut.